Amasya'da yağmur nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan yolcu otobüsü devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre 2 kişi öldü, 24 kişi yaralandı. Kaza Amasya-Çorum Karayolu'nun 25. kilometresinde Gökhöyük mevkisinde sabah saatlerinde meydana geldi.
Yerle yaralıların tedavisi devam etmekte. Toplam sonuç sayısını aldınız mı?
Kaç tane burada 25 dediler.
İzmir'den Tokat'a giden bir yolcu otobüsü yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon kontrolünü kaybetmesiyle devrildi. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda jandarma, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada 2 kişi öldü, 24 yolcu yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin ilk müdahalelerinin ardından kentteki hastanelerde tedavi altına alındı. Ölen yolcuların cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı. Kaza nedeniyle Amasya-Çorum karayolu bir süre trafiğe kapandı.